Bakın bu mağazada sweatshirtler, tişörtler, hediyelik eşyalar, hatta kitaplar bile var. Alışverişinizi yaptıktan sonra hemen bu tarafta bulunan kafe bölümüne geçip kruvazanınızı yiyip kahvenizi içebiliyorsunuz. Sonrasında da isterseniz hemen bu alana geçip aracınızı sipariş verebiliyorsunuz. Burası Amsterdam'da bulunan Lynk and Co'nun konsept satış mağazası. Marka bu şekilde kafe shoplar açıyor. Burada insanlar hem gelip alışveriş yapıp kahvelerini içebiliyorlar, hem de potansiyel müşteriler burada araçları inceleyip isterlerse de sipariş veriyorlar. Siz bu konsepti nasıl buldunuz? Böyle bir mağazadan gelip araç satın almak ister misiniz? Yorumlara bekliyorum. Videoyu paylaşalım. Herkes bilgilensin. Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.